Memur Sen, eşitlik ilkesine aykırılık gerekçesiyle üç bin altı yüz Ü iki ayrı koldan mahkemeye götürmeye hazırlanıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına yakınlığıyla bilinen Memur Sen'in Genel Başkan Yardımcısı ve Enerji Bir Sen Genel Başkanı Hacı Bayram Tombul, Ocak ayında yürürlüğe girecek olan üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesiyle aynı statüde olduğu halde sınıfları farklı olduğu için çalışanlar arasında uçurum meydana geldiğini söyledi. Sözcüye konuşan ve Temmuz ayında meclisten geçen yasada değişiklikler yapılması gerektiğini belirten Tombul, anayasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu gerekçesiyle üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesini mahkemeye taşıyacaklarını ifade etti. Tombul, düzenlemeyi Enerji Birimsen'in ayrı, Memur Sen'in ayrı koldan mahkemeye taşıyacağı bilgisini vererek, başkanı olduğu sendikanın teknik personel ile idari hizmet çalışanlarının yaşadığı mağduriyeti gidermek için dava açma kararı aldığını söyledi. üç bin altı yüz ek göstergeden iki yıllık eğitim, sağlık ve din hizmetlerinde çalışanlar yararlanabildiği halde teknik hizmetler sınıfında olanların dışarıda bırakıldığını belirten Tombul, genel idare hizmetlerinde çalışanlarınsa tümden mağdur edildiğini söyledi. Tombul, üç bin altı yüz ek göstergeden yararlandırılanlar yılbaşında Temmuz zammıyla birlikte iki bin üç yüz doksan yedi lira ek gösterge zammı alacak. Buna karşılık sadece altı yüz ek gösterge verilen iki yıllık teknikerler ile dört yıllık üniversite mezunu şefler sadece yüz doksan beş lira alabilecekler. Arada on iki kat fark var. Bu kabul edilemez bir uçurum dedi. Anayasaya aykırılık iddiası için sendika olarak Anayasa Mahkemesi'ne gidemediklerini hatırlatan Tombul, onun yerine eşitlik ilkesine aykırılık gerekçesiyle idari yargıya dava açacağız. Bu yolla mağduriyeti mahkemelerin Anayasaya Mahkemesi'ne taşıyacağını düşünüyoruz. Memur Sen olarak ise daha kapsamlı davalar üzerinde çalışıyoruz açıklamasında bulundu.